Selam arkadaşlar, merhabalar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz, öğrenmeye devam ediyoruz, incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir önceki videomuzda dedik ki artık Brawl Stars güncelleniyor dedik ve güncellemeye hazır olun dedik ve bugün itibariyle Brawl Stars güncellendi arkadaşlar. Brawl Stars'ı güncelleyen arkadaşlar karşılarına böyle bir ekran gelecek. Güncelleme bildirimi, biletlerinin karşılığında sana elmas veriyoruz. Biletlerini oyundan kaldırdık. Bu yüzden sahip olduğun biletler artık kullanılmıyor diyerek size on bir elmas verecek. Tabii kaç tane biletiniz varsa ona göre elmas verecek. Biz de hemen alıyoruz mecburen ve böyle bir arayüzüyle başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel yeni bir arayüz. Değişiklikler yapılmış. Ee, işte Brawl Pass bölümü açılmış gördüğünüz gibi yeni sezon. Sonra burada hesaplaşma gibi etkinlik bölümü güzel. Ee, kupa yoluna bakalım nasıl olmuş, değişiklik var mı? Evet, kupa yolumuzda bir değişiklik var mı? Hemen bakıyoruz. Fazla eklenen bir düzenek var mı? Görüntülerde yok şu an. Evet, zaten sizler güncellediğiniz takdirde göreceksiniz. Dükkanımıza bakalım. Evet, dükkanımızda değişen bir şey yok. Jeton katlayıcımız bize hediye gelmiş. Alalım. Onun dışında bakalım neler var. Evet, herhangi bir değişiklik görünmüyor arkadaşlar bu bölümde. Hemen geri çekilelim. Evet arkadaşlar, Brawl Pass bölümü açılmış. Şuradan hemen bunu da alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arayüz bayağı değişmiş. Brawl Pass'a bir tıklayalım bakalım. Evet. Evet, Tara'nın çarşısı arkadaşlar. Şu anda bu arada bizim kutular gitmiş galiba. Evet, bayağı bir kutu vardı. Öyle mi? Kutular gitmiş. Büyük kutu var. Artık bunu otuz elmasa mı alacağız? Evet, çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Kutularımız nerede? Kutularımız gitmiş arkadaşlar. Nereye gitmiş? Bu arada arkadaşlarımız gelmiş. Kabul edelim. Latif Esat. Game over. Kutular yok. Brawl Pass kutuları yok arkadaşlar. Nerede bunlar?
Evet, etkinleştir diyor. yüz altmış dokuz elmas alacaksınız. Evet, Brawl Pass ödüllerini ekstra görevini açacaksınız. Brawl Pass paket alacaksınız. Evet, ilginç, çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Brawl Pass neler içerir? Tonlarca ekstra ödül, yeni kromatik savaşçı Gale vesaire vesaire, tüccar Gale vesaire vesaire. Bizim kutular nerede? Gören var mı arkadaşlar? Ödüller, büyük kutu. Evet, kutular kayıp arkadaşlar. Şuraya bakalım. Evet, Gale açılmamış. Açılacak. Açılmayı bekleniyor. Pas almalısın diyor. Evet arkadaşlar, bizim kutu seksen tane kutu kayıp görünüyor. Nerede bu kutular? Ha, kalan kutuları aç diyor. Tamam, burada. Evet, gördük arkadaşlar. Nihayet buradaymış. Bunları açacak mıyız, açmayacak mıyız? Bakacağız. Evet, kalan kutuları aç bölümü burada. Gitmemiş, bilginiz olsun. Kutularımız kaybolmamış arkadaşlar. Şuradaki bölümde kalan kutuları aç bölümünde yazıyor. Evet, büyük bonus kutuda beş yüz jeton için beş yüz jeton aldığınızda büyük bonus alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda büyük bir kutu var. Evet, bu kutuyu acaba bizi otuz otuz beş jeton alıp bir sonraki kademeye geçmek ister misin demiş. otuz beş jeton alıp bunda otuz, evet, otuz elması alacağız, öyle mi? Bu ne? Büyük kutu. Evet, tıklayalım. Ne var yani? Büyük kutuya bakalım. Evet, haydi bakalım. Şu anda herhangi bir şey gidecek gibi görünmüyor. Evet, yüz üç tane altın geldi. Evet, bir büyük kutumuzu aldık. Diğer kalan kutularımızı sonra açacağız arkadaşlar. seksen sekiz savaş kutusu, bir tane de büyük kutumuz var. Evet, yeni görevler demiş. Yeni gelen görevler. üç maç kazan, tek hesaplaşma modunda savaş. Bölümü tamamla, bas savaşı modunda savaş. altı maç kazan, Kar'la oyna. üç maç kazan, çifte hesaplaşma modunda savaş. altı maç kazan, Rico ile oyna. altı maç kazan, elmas kapmaca oyunu oyna. altı maç kazan, kuşatma moduna gir. Evet, artık biletler yerine arkadaşlar kazanarak alacaksınız etkinlikleri, bilginiz olsun. Ödüller de bu şekilde alınacak.
Savaşçılarımıza bakalım. Bu arada ücretsiz bir hediyemiz daha var ama ne? Nedir? Nedir? Ücretsiz teklif nedir? Bu. Evet, yeni kostüm. Oo, süper. Barbar Kral Bull herkese veriliyordu arkadaşlar. Barbar Bura, Kral Bull herkese veriliyordu. Biz de onu aldık. Mükemmel. Süper. Hemen savaşçımıza bakalım ve ilk oyunumuzu Barbar Brawl Cool Bull ile oynayacağız. Nerede bu?
Yo, I'm in charge. Bulldozer!
Evet, harika.
Yo, I'm in charge.
Süper. Mükemmel arkadaşlar. Evet, güncelleme güzelleşmiş, iyi olmuş, hoş olmuş. Bakalım başka gün var mı? Evet. Şimdi hemen o zaman Bull ile bir teke tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar. Hediye edilen Bull'un kostümüyle oyunumuzu oynuyoruz. Yeni bir güncelleşme hediyesi. Haydi bakalım. Güzel. Harika. Bakalım arkadaşlar. Oyun alanında bir değişiklik yok. Oyun alanı devam ediyor. Yani oyun haritası devam ediyor. Şu an bir değişiklik görünmüyor arkadaşlar. Evet, oyuncular nerede? Hepsi bir yerde kapa saklı. Evet, her an çalıkların içinden birisi çıkacak gibi görünüyor. Evet, son anda kaçtı. Evet, hesaplaşmaya düştük. Hesaplaşmaya düştük. Oo, oo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Penny bizi aldı. sekiz kupamızı aldık. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel, harika, güzel bir kostüm. Bull'un kostümü. Süper. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Bull ile oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Evet, Barbar Bull. Barbar Bull harika. Süper. Dehşet arkadaşlar, güzel. Evet, bakalım herhangi bir değişiklik var mı? Siz de güncellemelerinizi yapmadıysanız mutlaka yapın. Zaten Brawl Stars'a giriş yaptığınız zaman mutlaka güncelleme yapmanız için sizi yönlendirecek arkadaşlar. Oyun sizi mutlaka yönlendirecek.
Evet, bu arada birileri ateş ediyor. Birileri ateş ediyor. Kaçtık hemen. Evet, buradan da kaçalım. Şu anda altı tane arkadaş kalmış, savaşçı kalmış. Göktaşları da üzerimize düşüyor. Evet, şurada iki tane var. Evet, çok süper. Mükemmel arkadaşlar. Hemen şu aralardan kaçalım. Evet, keşfediyoruz arkadaşlar. Savaş alanını, savaş haritasını keşfediyoruz. Kaç kişi kaldı? beş kişi kaldı. Bakalım gizli saklı saklananlar var mı? Haydi, haydi. Oo, üzerimize düşmeden hemen hemen hemen. Bu da üzerimize düşmeden hemen hemen. Oo, çok süper, aldık onu. Evet, o da bizi aldı. Güzel. Evet, mükemmel, süper. Evet, harika oldu, çok süper arkadaşlar. Güzel. Değil mi? Çok çok güzel. Mükemmel. Just Ömer şu anda bizimle birlikte. Evet. Bir Brawl Pass kademesi açıldı. Buraya dokunup ödülleri al demiş. Alalım bakalım. Evet, savaş kutusu kazanmışız. Değişmiş arkadaşlar. Bayağı değişmiş. Evet, artık kutuları bu şekilde açacağız. Hediyeler bu şekilde gelecek arkadaşlar. Sırayla gelecek böyle. İşte savaş kutusu, büyük kutu diye veya işte on elmas, büyük kutu, böyle bu şekilde gidecek arkadaşlar. Aldığınız ücretsiz olacak. Onun için de hani etkinleştirmek için yüz altmış dokuz tane taş alacaksınız veya iki yüz altmış dokuz tane taş al-, alacaksınız. iki yüz kırk dokuz tane. dokuz kademe birden ilerleyebileceksiniz. İşte burada olduğu gibi iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz kademe buraya kadar gelmiş olacaksınız. Ve bu kademede de işte iki tane savaşçı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu savaşçıları. Evet, şimdi herkes hediye aldığı için bunu herkes rahat rahat oynayabilecek. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyoruz. Geldik videomuzun sonuna. Bir sonraki videoda ki yenilikleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Güncellemeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Haydi bakalım, güncelleyin, yenilikleri takip edin. Bu hediyeleri hemen alın. Hoşça kalın arkadaşlar.